Aşçı adayları derste öğrendiklerini mutfakta pekiştiriyor. Tekirdağ'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın sağladığı imkanlarla lise öğrencilerinin yaptığı yemekler yaklaşık beş bin öğrenciye ulaştırılıyor. Kentte okul öncesi taşımalı ve okul pansiyonlarında kalan öğrencilere her gün sıcak yemek hizmeti veriliyor. Derste aldıkları eğitimleri yemek yaparak pratiğe döken öğrenciler mesleki açıdan da geleceğe hazırlanıyor. Tekirdağ Süleymanpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin öğrencileri de bazı anaokulu, ilkokul ve lisede eğitim gören çocuklar için haftanın beş günü öğle yemeği hazırlıyor. Geleceğin aşçılarının yetiştiği okulda öğrenciler usta öğreticiler nezaretinde birbirinden güzel yemekler yapıyorlar. Öğrencilerin yaptığı yemekler kentteki bazı kurumlara da dağıtılıyor.
İlk defa bu yıl başlanan anaokullarımızdaki öğrencilerimizin de bir kısmına beslenme desteği sağlanmaya başlandı. Ve yine okullarımızın pansiyonlarında kalan öğrencilerimize de yine hakeza beslenme desteği sağlanmaya devam ediyor. Ve toplamda da bu sayı bu eğitim öğretim yılımızda yaklaşık beş bine ulaşmış oldu. Ama bunun önemli bir bölümü de okullarımızın yiyecek ve içecek hizmetleri alanı olan bölümlerinde, alanlarında, mutfaklarında son derece hijyenik, güvenli bir şekilde öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizin hazırlamasıyla okullarımıza güvenli, hızlı ve nitelikli bir şekilde ulaştırılıyor. Aynı zamanda öğrencilerimiz bu mutfaklarda kendi alanlarında eğitim öğretimi de uygulamalı olarak yapma imkanı ve fırsatı buluyorlar.
Şu an içerisinde bulunduğumuz mutfak döner sermaye işletmemize ait gerçek bir üretim ortamını oluşturulmuş ve üretim yapan bir mutfak. Burada yaşayarak öğrenme ortamı içerisinde öğrencilerimiz ilçemizin taşıma yoluyla erişim yönetmeliği kapsamında taşıma merkezi konumuna alınmış okullarda altı yüz dört öğrencimize on dört farklı noktada yer alan bu taşıma merkezlerine altı yüz dört öğrenciye yemek üretimi yapmakta. Ama biz bunun çarpan etkisini yaparak bilgiyi işe dönüştüren bir okul olduğumuz için toplumda da yaptığımız bu üretim ekonomik değere dönüşmekte ve talep görmekte. Bunun sonucunda yedi farklı özel sektör bizden öğle yemeğini talep etmiş ve onların öğle yemeğini gerçekleştirmeyiz. Bunun yanında Tekirdağ Valiliğimizin, Süleymanpaşa Kaymakamlığımızın, İl Sağlık Müdürlüğümüzün, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Tekirdağ Defterdarlığımızın, Tekirdağ Vergi Dairesi, Tekirdağ Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğümüzün, Öğlen yemekleri de bizim okulumuz tarafından üretilmekte. Öğrenciler de bu gerçek üretim ortamında yaşayarak öğrenme fırsatı bulmakta. Bilgiyi işe dönüştürerek de hayatları boyunca kazanacakları önemli deneyimleri burada kazanmaktalar.